İki orta boy pizza ve sıcacık iki sufle.
Tiplere bakın, tiplere, tiplere, tiplere. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Annelere bakmıyor bunlara, bana kaldı bunlar.
Hanım istedi. Pilates. Ben de
Tipe bakın. Tipe bakın, tipe.
7000 çeşit ürün var.
Şirin.
İlk alışverişte tam
Şirin. Şirin annesi zannetti gitti, Şirin de yapıyor.
Vaz mı geçtin? Koşulsuz iptal ediyorsun.
Kızım hiç doğurmadığın çocukların olsun, bak şunlara.
A5 40 yapraklı defter.
Şuna bak, şu tipe bakın ya Rabbim, gözlere bakın, gözlere, gözler iltihap olmuş da temizledim.
Tıraşlı metal kalemlik 29 lira 90.
Tipe bakın tipe. Tipe bakın, tipe tipe.
İhtiyaçlarınız için Studi'den uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu hafta BİM'de.
Zilin sesini duydunuz. Teknolojiden kırtasiyeye, giyimden çocuk odasına,
7 tanelerdi arkadaşlar. Bunlar öldü. Bu 4 tanesi kaldı.
Kare kodu okut, alışverişe başla.
Bunlara da bakmıyor annesi. İkinci kez doğurdu yaz geleli. Öbürlerini gayet güzel büyüttü. Sütü yok galiba, bilmiyorum da. Bunlarla doğru düzgün ilgilenmiyor. Bakmasam bunlar da ölecek. Bir bak, bir bak, dibe bak, dibe dibe dibe. Şirin. Kızım. Bunlar nereden çıktı kız?
Nasıl bakıyor onlara? <laughs>
Vallahi ya. Sen de böyleydin kızım. Şuna bakın ya, şuna bak. Bakışa bak. Bakışa bak. Bir bak hele. Geldi dizime de.
Ne diyor, değil mi?
Hmm.
Kızıyor, kızıyor, kızıyor. Kaçıyor.
Gıcık oluyor, gıcık oluyor. Her tarafta da bir şey var, şu halimize bak, döküm saçım.
Nasıl keşfediliyor ortalığı ya?
Ev istiyormuş bunlar demek ki kutunun içinde mem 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 mem.
Anası gibi, aynı anası gibi işte. Aynı anacık.
Bakın. Her yerde geziyorlar.
Hiç insandan da çekilmezler mi ya?
Ama biz hep bakıyoruz ki.
Ben hiç bakmadım. Ben bir kere baktım.
Ben hep bakıyordum Burhaniye'ye gitmezden önce. Sen bakmamışsın doğru, içinde ölmüş kutunun yavru. Şirin nasıl kızıyor bak bak.
Vallahi ölmesin bu patates.
Bunlar ne Şirin? Kardeş. Şirinim kısır arkadaşlar. Ben bunu kısırlaştırmıştım.
<laughs> Al şunu kardeş, bak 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 kardeş. Oh, oh. Patatıyor. Hayır hayır hayır. Nasıl vuruyor? Kafaya bak, kafaya da şey olmuş böyle bir ilaç sürmeli bari buna. Uyuz gibi bir şey olmuş hayvanın kafası. Kel kafa olmuş bu, kel kafa, kel kel kel. Bu evlatlık zaten arkadaşlar. Bu kardeşleri değil, bu başka kedinin yavrusuymuş. Yani buna da annesi bakmamış. Getirip bize verdiler. Hayvan da kadersizmiş. Şimdi bu da bakmıyor. Bakıyor da yani sütü yok hayvanın herhalde. Yanına giriyor çıkıyor. Bunlar yine sürekli hep miyavlıyorlar. Neyse böyle işte. <laughs> Tiplere bak ya. <laughs> Tiplere bak tiplere. Şuna bak şuna. Gel bak sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Dört kardeş, dört kardeş. Mini mini minnak dört kardeş. Hemen durun şöyle. Bakın. Poz verin bakayım. Poz verin bakayım. Poz verin bakayım.
Kaç yaşında karı kosa biçiyor Kevser.
Biçer.
Nasıl biçer lan?
İyi akşamlar arkadaşlar. Herkes kalbinin merhametini, ekmeğini yermiş. Bunlara biz merhamet etmezsek Allah da bize merhamet etmez. <laughs> Tiplerini yediklerim ya. Görüşmek üzere.